Kızım babaannesindeydi. Burada aile apartmanı vardı. Bana dedi ki anne beni hani ne zaman almaya geleceksin? Pazartesi günü okulum var dedi. Ben de kızım dedim pazar günü ben nöbetçiyim. Nöbetim bitince sabah seni erkenden gelip alacağım dedim. Kızımın yanına gitmeye çalıştım ama dört bir tarafı hani enkaz binalarla doluydu. İnsanlar bir şekilde bizden yardım bekliyor. Kıyamet gibiydi yani. Hı hı. Bir yandan hani yardım etmek istiyoruz ama burası benim memleketim. Bütün akrabalarımın bulunduğu bir yer. Kime hani kaç parçaya bölüneceğimi açıkçası bilemedim ama ilk başta gelen aklıma tabii ki kızım oldu. Dördüncü günün sonunda cenazesini alabildik. Orada günlerce yani ne çektiğimizi buradaki insanlardan başka hani kimler anlar bilmiyorum. Ama çok zor günler gerçekten bizim için. Yaşı küçük, hiçbir suçu günahı yoktu. Onun Allah'a emanet olduğunu, ondan başka da güvenebileceğim hiç kimsenin olmadığını bildiğim için kendimi öyle teselli ediyorum. Buradaki çocuklarla hiç olmazsa kendi yaralarımı bir şekilde sarmaya çalışıyorum. Onlara dokundukça, onlarla konuştukça bir şekilde iyi oluyorum.